Benim atalarım 19. yüzyılda Kırım'ın işgalinden sonra Kırım'ın Kerç ve Gözleve şehrinden ayrı ayrı olarak ayrılarak Türkiye'ye, önce Romanya'ya, daha sonra 20. yüzyılın başında da Türkiye'ye gelerek yerleşmiş Kırım kökenli bir ailenin çocuğuyum. Ben Kırım'dan göç eden 5. nesilim bizim ailemizde. Çocukluktan itibaren Kırım ve Kırım davasına olan ilgim vardı. Daha 7-8 yaşlarında o zamanlar Türkiye'de yayınlanan hangi dergi, gazete varsa bunun içinde Kırım'la ilgili bir haber, bir hikaye, bir anı olduğunda alıp okurdum. Hatta onları saklardım. Beni en çok duygulandıran olay 1987 yılında Moskova olaylarının TRT televizyonunda haberlerde çıkması apayrı bir duygu kattı tabii bize. 1993 yılından beri üniversite 2. sınıfından sonra Kırım Derneklerinde ve Emel Dergisi'nde gelip Kırım davasında fiilen aktif olarak çalışmaya başladım. Gaspıralı İsmail Bey'in söylediği çok güzel bir laf var. Aslında bu benim hayatımda her zaman kendime mihenk edindiğim bir söz. Millete hizmet etmek istiyorsan elinden gelen işle başla diyor Gaspıralı İsmail Bey. Ben de Kırım Haber Ajansı'ndaki yazılarımda daha çok son 2-3 yıl içinde Kırım Tatarlarının Kırım'da yaşadığı insan hakları ihlalleri, hukuksuzluklar, insanlığa karşı suçlarla alakalı yazılar yazmak ve bunlarla ilgili Türk kamuoyunu bilinçlendirmek istiyorum. Çünkü ciddi anlamda insan hakları suçları işleniyor. İkinci tür yazılarım daha çok Kırım'da ve genel anlamda bütün Türk dünyasında ki Rus etkisinin kırılması noktasında insanları hareketlendirmek, Rus dünyasından insanlarımızın uzaklaşarak tekrar kendi benliklerine dönmek, bu anlamda Rusçadan, Kiril alfabesinden ve sair Rus etkilerinden kurtulma noktasında insanlara neler aşılayabiliriz, onlara gayret etmeye çalışıyorum. Ve genelde diğer yazılarımda güncel Kırım'daki gelişmelere karşı hem kendi şahsımın hem de diasporanın da ortak olabileceği fikirleri ve düşünceleri, tepkileri koymaya çalışıyorum. 1990'lı yıllarda şöyle bir heyecan vardı bizim buradaki derneklerimizde. Sovyetler Birliği'nin yıkılmasından sonra Kırım'a Vatandaşlarımızın geri dönüşü başlamıştı. Ve o dönemlerde bizim yaptığımız faaliyetlerin ana eksenini Kırım'a dönen vatandaşlarımıza mümkün olduğunca çok yardım iletmek ve yollayabilmekti. Derneklerimizin ana faaliyet noktası da buydu. Bugünle karşılaştırdığımızda özellikle 2014 işgalinden sonra elbette Türkiye'deki derneklerin faaliyeti sadece Türkiye'ye ve Türkiye'den Kırım'a gidecek yardımlardan ziyade uluslararası alanda da Kırım Tatar milli meselesini anlatacak şekilde bir evrim gösterdi. Ve bugün artık uluslararası düzeyde Kırım dernekleri, diasporadaki derneklerimiz faaliyetlerini yürütmek durumunda ve zorunda. Enformasyon savaşı şu anda bizim içinde olduğumuz en önemli mücadele alanı. Çünkü biliyoruz ki bugün bizim vatanımızı işgal eden Rusya Federasyonu bu alanda çok ciddi bir emek ve para sarf etmekte. Bizim elbette finansman kaynakları olarak bir Rusya Federasyonu'yla ölçüşebilecek bir kaynağımız bulunmamakta ama bizim diasporamızın çok tarihi, eski ve temeli sağlam kökleri olan teşkilatları bulunmakta. Bizim diasporanın burada görevi hangi ülkede yaşıyorlarsa yaşasınlar, hangi şehirde, köyde, kasabada, ilçede yaşıyorlarsa yaşasınlar, bulundukları yerlerde Kırım Tatar Milli Hareketi'ni, bugün Kırım'da yaşanan baskıyı, zulmü etrafındaki insanlara anlatarak Rusya'nın bu enformasyon savaşına karşı mevzi kazanmak olmalı ve kendi tezlerimizi dünyaya, çevremize, ailemize, iş arkadaşlarımıza anlatmakla bu enformasyon savaşını devam ettirmek durumundayız. İkinci bir boyutu da elbette bizim medya organlarımız da var. Kırım Haber Ajansı gibi, ATR gibi, radyolarımız, Hayat Radyosu gibi veya Meydan Radyosu gibi ve bunun gibi pek çok medya organlarımız. Diasporaya düşen bir rol de enformasyon savaşındaki en önemli silahlarımız olan bu medya organlarını desteklemek ve etkilerini arttırmak için her türlü yardımı yapmak. En önemli silahımız imanımız tabii ki. Biz milli hareketimize, milli hareketimizin ve vatanımızın bir gün Rus işgalinden kurtulacağına imanımız sağlam. Elbette en başta en büyük yardımcımız Allah. Çünkü biliyoruz ki Allah her zaman mazlumun, bizim gibi baskıya uğrayan halkların, insanların yanında. Bizim aslında bütün bu ikisini bir kenara bırakırsak en önemli silahımız da aklımız ve milli hareketimizin sağlam temelleri. Bu silahları bizim çok iyi kullanmamız gerekiyor. Çok güzel bir Türk atasözü var, kalem kılıçtan keskindir diye. Biz aklımızı, dilimizi, konuştuğumuz dili iyi kullanarak bu şekilde Rusların silahlarına karşı bu mücadeleyi ila nihaye başarıya ulaşana kadar devam ettirme imkanımız var.